Bir resim var elimde ama senin değil. Bir silah var belimde, çek vur beni sorun değil. Devriyeler şehrinde, tarla başındayım. Gülüm sende yok ve ben en belalı yaşındayım. Başım belada, telefona bakamadım. Bir sigara yaktım, fotoğrafı yakamadım. Senin gülüp de eğlendiğin o gecelerde delirmiştim gülüm, inan birkaç kişi yaraladım. Haklısın, deli dolu biriydim de konu sen olduğunda ben sakin falan kalamadım. Başım belada, sana göre serseriydim gülüm ama senin gibi sevdiğime sıkamadım. Gece olur mesajlaşıp gülüşürdük biz, polis peşimdeydi, tenhalarda görüşürdük. Gülüm sana benden bir başkası bakamaz, bu yüzden karışır mahalle, bu yüzden hep dövüşürdük. Bir seni gördüğümde titriyordu sesim, yoksa hasım mahallelerde biz ele ele yürümüştük. Sana kıyamadım, kollarımı kestim. Buralarda böyle görüp böyle büyümüştük biz. Kader tutmaz elimden, tutar polis bileklerimden. Gülüm sen de git unut beni, bekleme umut serseri birinden. Sen gidiyorsun onlar gibi ama bela benim koşar peşimden. Polisler arıyor üzerimi, bir resim bir silahımı aldı benim var elimde ama senin değil. Bir silah var belimde, çek vur beni sorun değil. Devriyeler şehrinde, tarla başındayım. Gülüm sen de yoksun, ben en deli dolu yaşındayım. Başım belada, telefona bakamadım. Bir sigara yaktım, fotoğrafı yakamadım. Senin gülüp de eğlendiğin o gecelerde delirmiştim gülüm, inan birkaç kişi yaraladım. Haklısın, deli dolu biriydim de konu sen olduğunda ben sakin falan kalamadım. Başım belada, sana göre serseriydim gülüm ama senin gibi sevdiğime sıkamadım. Gece olur mesajlaşıp gülüşürdük biz, polis peşimdeydi, tenhalarda görüşürdük. Gülüm sana benden bir başkası bakamaz, bu yüzden karışır mahalle, bu yüzden hep dövüşürdük. Bir seni gördüğümde titriyordu sesim, yoksa hasım mahallelerde biz ele ele yürümüştük. Sana kıyamadım, kollarımı kestim. Buralarda böyle görüp böyle büyümüştük biz. Kader tutmaz elimden, tutar polis bileklerimden. Gülüm sen de git unut beni, bekleme umut serseri birimden. Sen gidiyorsun onlar gibi ama bela benim koşar peşimden. Polisler arıyor üzerimi, bir resim bir silahımı aldı benim var elimde ama senin değil. Bir silah var belimde, çek vur beni sorun değil. Devriyeler şehrinde, tarla başındayım. Gülüm sen de yoksun, ben en deli dolu yaşımdayım. Deli dolu yaşımdayım.